LGS aday adayları, hayatınızın en zorlu senelerinden birine hoş geldiniz. Bana güvenin. Aa, ben daha geçenlerde bu kadar soru çözüyormuşum. Nasıl bu kadar düştüm ya? Ders çalışma düzeni oturtmaya çalışın. Harika bir serüvene sıfırdan başlıyorsunuz. 7. sınıfta çok kötüydü derslerim. Şimdi güzel çözmüşüm. Buradan başladım. Erken başladım. Böyle bir LGS aday adayları deyince bir garip gelmiş olabilir ama doğru. Bu sene LGS bittikten sonra sıra sizde. Ben de sizlere 8. sınıfa hazırlanmak için birkaç taktik vereceğim. O zaman direkt başlayalım. Şimdi öncelikle iki kategorimiz var. Konulara geçtiyseniz, yani 8. sınıf konularına ve de geçmediyseniz, önce geçmeyenlerle başlayacağım. Hani ne okulla, ne özel dersle, ne dershaneyle daha 8. sınıf konularına başlamamışlar. Ne yapabilir? Kesinlikle yeni nesil soruları çözmeye hazırlanan. 7. sınıfın kendi konularındaki yeni nesil sorulara yavaş yavaş hazırlanın. Mesela oran orantı konusunun yeni nesil sorularına kesinlikle bakmanızı öneririm. Çünkü neden? Aynı konu 8'lerde de var. Şu an kaynak almak istemiyorsanız 7. sınıf için MEB'in kendi sitesinde bir sürü yeni nesil sorusu var. Onlara bir göz atabilirsiniz. OGM materyale de bakabilirsiniz. Burada bir sürü soru var zaten. Onlar size yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ayrıca düzenli paragrafa bence kesinlikle başlayın. Bu 7. sınıf kaynağı olmak zorunda değil. 8. sınıf bir paragraf kaynağı alabilirsiniz. Bu 7. sınıfın ikinci döneminde bunu çözebilirsiniz. Sonra yazında 8. sınıf bir paragraf bitirebilirsiniz. Çünkü paragrafı böyle erkenden başlamak ve düzenli bir şekilde çözmeye başlamak LGS'de gerçekten çok işinize yarayacak. Çünkü paragraf artık sadece Türkçe'de kalmadı. Yeni nesil sorular olduğu için matematikte de paragraf çözüyormuşsunuz gibi paragraflar geliyor yani. O yüzden paragrafa olabildiğince alışmaya çalışın. Konulara geçmeseniz de kendi derslerinizi daha ciddiye almaya başlayın. Atıyorum eve geldiğinizde bir konuları tekrar edin, böyle bir 2 saatlik bir çalışma yapın. Hani düzenli çalışmaya, kendi çalışma sisteminize oturtmaya her zaman çalışın. Şimdi geçelim konuları geçmiş, yani 8. sınıf konularına başlamış kişilere. Şimdi sizin baştan harika bir serüvene sıfırdan başlıyorsunuz. O yüzden her şeyi en az yanlışla, en verimli şekilde yaparsanız daha az vakit kaybı yaşarsınız. Şimdi LGS konseptine biraz yeni alıştığınız için nasıl soru çözülür ya da işte bir denemeye girdiğimde neler olur gibi şeyleri bilmemeniz çok doğal. Daha önceki sınıflarınızda çok düzenli ders çalışmamış olabilirsiniz, çok başarılı olmamış olabilirsiniz. Bunların hiçbiri gerçekten önemli olmuyor. Ben şahsen normalde düzenli çalışan bir insandım ama 7. sınıfta çok kötüydü derslerim. Ancak 8'de çok zor olsa toparladım. Hatta 7'nin ikinci döneminde ben bunları başardım. Çünkü biz 8. sınıf konularına geçmiştik ve yeni nesil sorulara abandım. Gerçekten çok zorlandım ama buradan başladım, erken başladım ve önümdeki uzun yolda ilerledim. O zaman lafı çok uzatmadan konulara geçenlere, taktiklere gelelim.
Kazanımdan başlayın soru çözmeye başlarken. Her dersten bir kazanım, orta ve zor kaynağınız olsun. Özellikle matematikten hani tüm kaynakları alamayabilirsiniz ama matematikten bunu yapmanızı öneririm. Konuya başladığınız andan itibaren kolay kaynağınızdan soru çözmeye başlayın. Sonra işte o konunun bir farklı, yani ünitenin farklı bir kısmına geçtiğinizde ortadan devam edin. Sonra biraz daha ilerlediğinizde zora da yapın. Yani bir oturduğunuz zaman önce kolaydan başlayın, sonra ortayı yapın. Yani sonra bir gün kolay orta çözün, sonra bir gün kolay orta zor yapın ya da orta zora geçin ondan sonra. Bu şekilde yavaş yavaş kendinizi adım adım ilerletebilirsiniz. Şimdi daha önce genel olarak düzenli soru çözmeyen bir öğrenci için direkt net soru sayılarıyla geldim sizlere. Bence matematikte ben şahsen 20 soruyla başlamıştım. Hatta 20 soru çok bile zor geliyordu bazen zor kaynaklardan, orta kaynaklardan çözdüğüm zaman. Ama 20 soru çözmeden bir kaynağın başından kalkmayın. Dikkat dağınıklığınız çoksa vesaire, hani oraları bilmiyorum ama ben her zaman 20 soru çözmeden matematiğin başından kalkmazdım. Bunu bana Ahmet Hocam öğretmişti. 20 soru Türkçe veya fen çözün. İkisini aynı gün çözmek zorunda değilsiniz. Ben genelde iki ana ders, bir ara ders yapardım her gün. Siz kendiniz nasıl rahat edeceksiniz öyle yapın ama bence iki ana ders bir gün için gayet yeterli. 20 tane bunlardan bir tanesi çözün. 10 paragraf çözebilirsiniz. Paragrafa alışmak için, paragrafa ısınmak için böyle 10, hadi 8 falan bir test ne kadarsa o kadar çözün. Bir de 10 tane ara ders sorusu çözebilirsiniz. Şimdi 3. Düzenli tekrar yapmalısınız. Çünkü konulara yeni geçiyorsunuz ve bu konular sizin LGS'nin yani tabanı. Konuları zaten bilmen lazım ki soruları yapasın. Bir de soruları yaptıktan sonra yeni nesil soruları yapasın. O yüzden en alt basamak konuları tamamen özümleyebilmek. Ben de sizlere burada çok güzel bir kaynak tavsiyesiyle geldim. Kr Akademi poster notları. Poster notlarda her sayfa bir konuyu ele alıyor. Dedim ya, özetten bahsettik ya, daha çok özet niteliğinde bunlar. Bilmeniz gereken hap bilgileri görsellerle, şablonlarla size veriyor. Bu tablolar ve şablonlar konuyu daha özümseyebilmeniz ve kavramanız için. Zaten özümseyebildiğiniz bir konuyu çok rahatlıkla ezbersiz yapabilirsiniz. Görseller de daha çok akılda kalmasını sağlıyor. Mesela sınavda bilgi aklınıza gelmesi için hemen şu sayfanın böyle direkt düzeni falan aklınıza daha önce olmuştur bu. Aklınızda kalması için notlar gerçekten çok renkli ve çok zevkli. Şimdi gelelim en sevdiğim özelliğe, QR kodları. Her sayfanın sonunda bir QR kod var. Bu QR kodu telefonunuzla okuttuğunuz zaman sayfanın daha detaylı konu anlatımına erişiyorsunuz. Bu konu anlatımları çok fazla uzun olmuyor. Böylece özetinizi rahat rahat yapabiliyorsunuz ve konuyu bu şekilde daha detaylı anlıyorsunuz. Ayrıca notları hazırlayan yazarların konu anlatımını yapması benim en çok hoşuma giden özellik. Kr Akademi'ye bu videoya sponsor oldukları için çok teşekkür ederim. Devam ediyoruz.
Ders çalışma düzeni oturtmaya çalışın. Benim zaten bununla ilgili bir program videom var. Oradan nasıl yapacağınızı, kendinize uygun programı nasıl oluşturacağınızı öğrenebilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey var. Program gerçekten LGS'deki en önemli noktalardan bir tanesi. Çünkü sizin başarınızı, başarısızlığınızı belirleyen, dengeleyen şey bu. Nasıl diyeceksiniz? Sizin kaç saat çalıştığınızı, ne kadar dinlendiğinizi hepsini belirleyen şey program. Zaten çalışmanız direkt denemeye yansıyor. Dinlendiğiniz zamanlar da direkt denemeye yansıyor. O yüzden program direkt denemenin aynası gibi bir şey. Ve diğer maddemize geçerken de bunu bağlayacağım. Program denemenin aynası olduğuna göre atıyorum denemede kötü bir sonuç çıkardınız. Direkt programım neydi, programda neyi yanlış yaptım gibi bakabilirsiniz. Bunu nasıl yapacaksınız? Her şeyi not alarak. Bunu nasıl yapacaksınız? Yaptıklarınızı kaydederek. Yaptıklarımı nasıl kaydedebilirim? İşte neyi kaydedeyim, hangi yaptıklarımı kaydedeyim diyorsanız kesinlikle bir ajanda edinmelisiniz. Benim bu seneki ajandam bu. Geçen seneki ajandamda videosunu zaten çekmiştim nasıl yapacağınız hakkında. Ama kaydedeceğiniz şeyler o gün çözdüğünüz hangi dersten, hangi kaynaktan soru sayısı, yanlış sayısı, boş sayısı ve kaç dakika sürdüğü. Çok detaylı gelebilir ama bana güvenin. İlerlemenizi görmek için veya düştüğünüzü görmeniz için gerçekten çok iyi bir şey. Hani ben daha geçenlerde bu kadar soru çözüyormuşum, nasıl bu kadar düştüm ya? Ya da bak bir ay önce bu kadar soru çözüyormuşum, şimdi ne güzel çözmüşüm falan diye kendinizi mutlu etmek için bunu kesinlikle kullanın. Ben her zaman kullanıyordum. Hani bir denemeden atıyorum, ben niye fenden bu kadar yanlış yaptım, ne kadar fen sorusu çözmüşüm ki acaba deyip gidip gidiyordum kaynağıma baktım. İşte fenden çok zaten yanlış çıkarmışım o hafta. Denemeye de yansımış bu. Bu şekilde şeyleri görmek gerçekten çok değerli. Şimdi bizim şöyle bir sorumuz da oluyor. Hani ben 7. sınıfta çok 8'in stresini yapmak istemiyorum. İşte zaten netlerim iyi falan. Arkadaşlar matematik netleriniz 10'un altındaysa, yani 10 netin altındaysa, Türkçe fen netleriniz 15 netin altındaysa, üstüne daha hiç çıkmamışsa bence başlamak için çok erken değil. Yavaş yavaş tempoyu arttırabilirsiniz. Yavaş yavaş hazırlanmaya başlayabilirsiniz. Çünkü önünüzde uzun bir yol var. Ya ben LGS'yi umursamıyorum, asıl üniversite sınavı benim hedefim falan diyebilirsiniz. Ancak üniversite sınavının anahtarı zaten iyi bir liseden çıkıyor. Düşünün, dersleriniz gerçekten çok kötü, sınıfınız çok kötü. Konuyu anlamıyorsunuz. İlla ekstra bir ders gerekiyor, İlla ekstra bir dershane gerekiyor. Hep vaktinizden çalınıyor. Böyle bir okuldan mı üniversite kazanmak daha iyi, yoksa okulda halledip bitirip oradan ödevlerinizi de yapınca yeterli şekilde konuyu anlayabilip yazılılardan da iyi puanlar alabilip bir üniversiteye gitmek mi daha kolay? Ya böyle konuşmalar bence 7. sınıf öğrencilere kesinlikle yapılmalı, bildirilmeli. Çünkü 8. sınıfın ortasında bunu fark ettiğinizde maalesef biraz geç oluyor. O yüzden şimdiden kendinizi çok sıkmadan başlayın. Hani yazın çok sıkmanıza gerek yok. Ben de sıkmadım. Hani yazın sonlarına doğru iyice hani böyle başlayabilirsiniz. Yazın ortasını paragrafla falan geçiştirebilirsiniz. Bir de konuları unutmamak için soru çözebilirsiniz. Benim 7. sınıflar için söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ayrıca normalde bunu videolarımda gerçekten söylemiyorum ama 10.000 olmama gerçekten çok az kaldı. Daha fazla öğrenciye yardım etmemi istiyorsanız beni destekleyerek bunu sağlayabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.